Sizleri selamların en güzeli, en yücesiyle selamlıyorum. Kelamıyla gönüllerimize merhameti, sevdayı,
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Yeni bir öğretim döneminin başındayız. Hepimiz biliyoruz ki gençlik bu milletin geleceğidir. Bizim ülke olarak en büyük zenginliğimiz ve imkanımız da gençlerimizdir. Bunun için Diyanet İşleri Başkanlığı olarak ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak gençlik çalışmalarına özel bir önem veriyoruz. Gençlerimize, öğrencilerimize ne kadar iyi rehberlik yapabilirsek, onların hayatı da millet olarak istikbalimiz de o kadar güzel olacaktır. Temel amacımız gençlerimizin inanç ve medeniyet değerlerimizle buluşmasıdır. Buna ne kadar katkı sağlarsak işimizi, bu emanetin kıymetini o kadar iyi bir şekilde e, bilmiş oluruz. Gençlerimizin Peygamber Efendimiz'i tanımaları, büyük bir milletin ve medeniyetin mensubu olduğunun farkına varması, kendisine, ülkesine, insanlığa faydalı olması için eğer bizim katkımız ne kadar çok olursa işimizi o kadar güzel yapmışız demektir. İstikbalimizi kendilerine emanet edeceğimiz gençlerimiz bizim elimizde. Onlar da bir, bize bir emanet. Gençlerle iletişim konusunda çok iyi olmak zorundasınız. Peygamber Efendimiz gençlere bu noktada gençlerin eğitiminde yine her konuda olduğu gibi büyük bir örnektir. Üsvetün hasenedir Peygamberimiz. Nebevi metodu bilmeden, nebevi metodu kuşanmadan bu hizmet yapılamaz. Her konuda olduğu gibi işte bu konularda da biz nebevi metodu kuşanacağız. Gayemiz faydalı insanlar ve hayırlı nesil yetiştirmektir. Bilgi ile hikmeti bütünleştiren, hayatın gayesini idrak eden, kendine, topluma, çevreye ve Rabbine karşı sorumluluklarının farkında olan bir nesil yetiştirmektir.
Amacımız bu. Güzel ahlakı hayatının her alanında ve her anında temsil eden, güven veren, sevgiyi, adaleti, merhameti, nezaketi kuşanan, şiddetin ve anarşinin uzağında, zulmün karşısında mazlumun yanında durabilen bir nesil yetiştirmek. Amacımız bu. Gençlik hizmetleri beceri ister, özveri ister, fedakarlık ister, sürekli okuma ve araştırma gerektirir. Özellikle şunu ifade etmek isterim. Gençlik hizmetlerinin birinci ve temel şartı gençleri sevmektir. Sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçekten iman etmiş olamazsınız. Hadisi şerifi en çok da işte gençlerle e, ilgilenen e, sizler için çok önemli. Gençlerle buluşmaktan ve konuşmaktan heyecan duymamız lazım. Şayet bu yoksa o zaman bu alanda anlamlı ve kalıcı bir hizmet üretme imkanı da olamaz. Elbette disiplin olacak, kurallar olacak ama şefkatle olacak bunlar, merhametle olacak. Şefkati, sevgiyi, merhameti elden bırakmadan, hatta gönül dili diyelim, gönül dilini asla ihmal etmeden bunları yapalım. Temel ölçü her gencimizi, her öğrencimizi kendi çocuğumuz, kardeşimiz, yakınımız gibi görmektir. Onlar bize emanettir. Ve emanete karşı daha hassas olmak zorundayız.